Herkese selamlar. İkinci çeyrek bilanço dönemini geride bıraktık. Bugün sizlere ben sektörel bazlı bazı değerlendirmelerde bulunmak istiyorum. Demir çelik sektörünü bu videoda ele alacağız. Demir çelik sektörüne genel itibariyle baktığımızda küresel talep şartları, çelik fiyatlarının seyri, bir taraftan ise Şubat ayında gerçekleşen deprem felaketinin etkileriyle aslında özel bir dönem geçirdiğini söyleyebiliriz demir çelik sektörünün. Kardemir özeline baktığımızda bir miktar Çin kaynaklı fiyatlamaların marjlar üzerine kısmi olumsuz etkisi görülürken bir taraftan da inşaat sektöründeki canlanma beklentileriyle beraber geleceğe dair bazı umutlar olduğunu, daha güçlü umutlar olduğunu söyleyebiliriz. Ereğli özelinde baktığımızda ise yine talep ve karlılıkla ilgili etkenlerin yanı sıra tabii ki bahsettiğim gibi deprem felaketinin etkilendiği İskenderun bölgesinde faaliyet gösteren İskenderun Demir Çelik'in duruşa geçmesiyle Ereğli Demir Çelik de aslında özel farklı bir dönem yaşıyor. Baktığımızda ikinci çeyrekte her iki şirkette de çeyreksel bazda toparlanmaların olması dikkat çekmekte. Biraz rakamların detaylarına bakarsak Kardemir'de ikinci çeyrekte satış gelirlerinde çok fazla etkileyici olmayan yüzde on altılık bir yıllık büyüme görüldü. E, operasyonel kar marjları geçen yılın altında oluşsa da önceki çeyreğe göre oldukça belirgin bir toparlanma gerçekleşti. Finansal giderlerin bu dönemde e, baskısıyla e, net karın yıllık bazda azalmasına e, yol açsa da net kar beklentilerin yüzde on yedi üzerinde gerçekleşti. Kardemir o yüzden biraz daha e, net kar açıklaması ve beklentinin üzerine net kar açıklamasıyla biraz daha sağlıklı bir durumda diye söyleyebiliriz ikinci çeyrek sonuçları anlamında. Ereğli'ye baktığımızda e, burada cirodaki sınırlı artışa karşılık marjlarda aynı Kardemir'de olduğu gibi yıllık daralma ama çeyreksel bazda e, iyileşme olduğunu görüyoruz. E, Burada Kardemir'den farklı, biraz farklı olarak yıllık bazdaki marj daralmasının biraz daha sert, biraz daha belirgin olduğunu özellikle altını çizmek isteriz. FAVÖK marjı geçen yıla göre yirmi bir yüzde puan kadar gerileme gösterdi. Bunun yanı sıra tabii çeyreksel bazda iyileşme olduğunu söyledik. Onun da yine detayına bakacak olursak operasyonel karlılık göstergesi olarak takip ettiğimiz ton başına FAVÖK birimi önceki döneme göre güçlü bir toparlanmayla yüz kırk bir dolar ton düzeyine gelmiş oldu. E, hatırlatmak gerekirse ilk çeyrekte sadece sekiz dolar düzeyindeydi. Dolayısıyla burada belirgin bir çeyreksel iyileşme gerçekleşti. Ereğli'de kur hareketi aslında finansallar üzerinde daha önemli bir etkiye yol açtı ve e, şirket e, ertelenmiş vergi giderinde etkisiyle ikinci çeyrekte dört milyar T L düzeyinde bir zarar açıkladı. Zarar rakamı üç nokta üç milyar T L olan konsensustan da daha fazla olduğu için bir miktar dikkat çekti. E, her ne kadar e, çelik sektörü olarak Kardemir ve Ereğli'yi beraber aynı potada değerlendirmeye çalışsak da e, uzun çelik ve yassı çelik ürünlerinin farklı e, sektörlere yönelik e, üretimleri dolayısıyla e, aslında dönem dönem farklılaşma gösterebiliyorlar. E, baktığımızda tabii ki Çin'deki talep ve fiyatlamalar genel itibariyle her iki şirketimiz için de belirleyici olmaya devam edecektir. E, bunun haricinde Avrupa tarafındaki talep görüntüsü, Çin'deki e, büyümeye ilişkin belirsizlikler ve riskler e, yine önem taşıyor. E, Kardemir özelinde baktığımızda inşaat sektörüne yönelik başta da bahsettiğim biraz daha iyimser beklentiler nedeniyle biraz daha e, umutlu bir görüntüye işaret ettiğini söyleyebiliriz. Kardemir uzun vadeli model portföyümüzde de yer alıyor. Bu anlamda bunu da hatırlatmak isteriz. Benim sektörle ilgili değerlendirmelerim bu kadar. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi günler, iyi seanslar.